Le Sel d'Issey. Bu parfümü bana çok sordunuz ne hikmetse. Yıllar önce Issey Miyake popülerken bana bunu sorsanız anlardım. Ama şu an ne alaka diye düşünmedim de değil. Yavaştan Issey Miyake canlanıyor sanırım. Neyse, kokuya gelelim. Aslına bakarsanız koku da old school. Yani eski tarz kokuları andırıyor. Ama yaşlı adam kokusu değil. Koku daha çok maaşla çalışan ama çok para alan birini andırıyor bana. Ne olabilir bu? Örneğin Wall Street'te bir banker veya çok yüksek maaş alan ünlü bir doktor veya zenginlere ada satan bir emlakçı. Gerçi emlakçı da denmez onlara. Emlakçılar daha böyle halka yönelik hizmet veriyor. Benim dediğim o elit tabakaya. Evet. Marbella'da 65 milyon dolara güzel bir arazi buldum. Bunu almalıyız. Al gitsin. Al gitsin. Go on lad. Al gitsin. Bu tarz işi yapan biri gibi geliyor bana. Yani daha çok tabii ki bir patron kokusu değil ama parası olup maaşla çalışan bir insan kokusunu andırıyor. Le Sel d'Issey. Peki ismi ne demek? Le Sel. Le Sel tuz demek, yani tuzu. Neyin tuzu? Issey'nin tuzu. Peki parfüm tuzlu mu? Notalarında tuz var. İsminde tuz var. Tuzlu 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 diye konuşuluyor yorumlarda. Tuzlu evet. Ama tahmin ettiğiniz bir tuz yok bunda. Bu böyle bildiğiniz aşırı tuzlu bir parfüm değil. Bir deniz havası var ama işte hani havuz değil, deniz. Onu hissettiriyor. Tuzlu bir deniz ama öyle buram buram tuz kokan bir parfüm değil. Biraz daha erkeksi, maskülen kokan imza parfümü olabilecek ve old school marine temalı bir parfüm olmuş. Diğer marine parfümleriyle kıyaslamayın. Yani Kenzo Homme Marine'le hiç benzemiyor mesela. O direkt olarak ylang ylangla birleşmiş bir deniz kokusuyken, marin kokuyken bu biraz daha maskülen, ağırbaşlı, daha olgun bir marin kokusu. Ve eau de tuvalet konsantrasyonunda olmasına rağmen çok güçlü. Zaten kalmadı artık eau de tuvalet güçsüzlüğü diyen. O ön yargıyı da yıktık sanıyorum. Bunun hakkında bir iki video çekmiştim. Bir notalarına bakalım.
Sea salt ve ginger'la açılıyor. Evet, zencefilli bir havası var. Deniz tuzu hissiyatını alıyorsunuz ama açılışından itibaren sanki marine notası varmış gibi marine hissiyatını alıyorsunuz ilk saniyeden. Daha sonra deniz yosunu ve vetiver geliyor. Dry down'da da vetiver hissediliyor. Aşırı dominant olmasa da hissediliyor. Ve tabanda da cedarwood ki net geliyor. Odunsuluk hissiyatı net var ve oak moss demiş. Yani deniz yosunu, kaya yosunu demiş. Onu da alıyorsunuz ama yine notalarına bakıp değerlendirmeyin bu parfümü. Bu parfümü denemeniz lazım çünkü aşırı notalarını yansıttığını söyleyemem. Parfüm güzel mi? Güzel. Ki kullandım da bayağı. Şöyle bakın. Sporda kaç günde kullandım yani 4 gündür falan 5 günde falan kullandım bunu. El gidiyor. Alınır. Kimin ekivalanıdır bu? Hangi parfümün yerine alınabilir? Mesela Bois Imperial yerine alınabilir. Yani diyorsanız ki ekstra versiyonu, ki birazdan da onun videosunu çekeceğim. Ekstra versiyonu çok pahalı. E klasiğinin performansı düştü. Ne alayım? Gidin bunu alın. Diyorsanız ki 4 mevsimlik designer bir parfümüm olsun. Ben de öyle şey adam değilim yani. Hani çok böyle genç, oynak bir adam değilim. Saç kesimim mullet değil. 10 beden büyük pantolon giyip Merve Sular'la takılmıyorum. Daha ağır başlıyım. 4 mevsimlik bir designer arıyorum diyorsanız bu parfümü sıkabilirsiniz. Alabilirsiniz. Bu parfüm fiyatını hak eden bir parfümdür. Tek soru işaretiniz muhtemelen eau de toilette konsantrasyonu olması olacak. Onu da düşünmeyin. Çünkü performansı da gayet başarılı. İltifat da alıyor. Gerçekten iltifat alıyor. Ve sanıldığından da daha güçlü. Çünkü hani astımı olan biriyle denk gelirseniz onu da birazcık tetikliyor. Yani bu da ne demek oluyor? İyi yayılıyor demek oluyor. Çok yorum var. Çok da tutuldu. Benzetilen parfümlerde işte Bulgari Aqua, Kenzo Homme, Eau de Toilette Intense falan demiş. Ya vibe olarak benziyor. Bir Kenzo Homme DNA'sı var. Zaten bunu da Kenton Bish yaptı. Man himself Kenton Bish bu ara damga vuruyor. Kenton Bish'in de kıymeti bilinmiyor. Yani genç olduğu için ama bu gidişle de Alberto Morillas'tan net bir şekilde daha başarılı bir parfümör olacak. Ama biraz daha genç. Şöyle bir 10 sene sonra konuşalım. Daha iyi olur. Tabii 10 sene sonra video çekmeye devam eder miyim? Sanmıyorum. Güzel. Mesela demiş Ganimet ve Oud Mineral vibe'ı var diye. Vibe var ama benzer de değil. Ben bunu Bois Imperial'i olup performans sıkıntısı olanlara ilaç niyetine öneririm. Veya Bois Imperial'i olup memnun olup o tarz DNA'ları seven birine de önerebilirim. Pişman olmaz. İkisi aynı anda da bulunabilir. Ara sıra değişmeli kullanır. O aileden. Kenton Bish yine o aileyi hedef almış.